Herkese merhaba arkadaşlar. Ben lanari, kanal videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Lena olmadan bir video çekiyorum. Çünkü bugünkü videomuz bir elmas kasma videosu. Sizler de çok sordunuz işte yeni bir tane ikinci elmas kasma videosu gelir mi diye. Ve ben de böyle ikinci bir tane elmas kasma videosu yapmak istedim. Çünkü ben elmas kasma yöntemimi, metodumu değiştirdim ve bu yöntemin bende gerçekten çok çok daha etkili olduğu kanısına vardım. Biliyorsunuz ki zaten elmaslarım hep e, kesinlikle elli binin yüz binin üstündeydi. Fakat yeni seti almamla birlikte şu an sadece kırk sekiz bin elmasım var. Ben de dedim ki sizlere benim yeni elmas kasma yöntemimi göstererek bir video hazırlayayım. Hem benim kendi elmasım artar hem de sizler gerçekten şahane derecede elmaslar kazanarak belki sizler de sadece birkaç haftaya bu üzerimde duran şahane yeni seti alabilirsiniz. Yani eğer ne almak istiyorsanız, siz parasol için mi para biriktiriyorsunuz, yeni set için mi? Bu video tam sizler için, çok kısa sürede çok güzel miktarlarda elmas almak için bu video var şu an. Ve benim şu an elmas miktarım kırk sekiz bin. Bu video ile gerçekten bunu çok çok daha yükseklere taşımayı planlıyorum. O zaman sizlere haydi nasıl sadece yedi adımda Royale High'da paraları içinde yüzersiniz onları gösterelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak yapacağımız şey tabii ki şu anda Divina Park'tayız. Arkadaşlar dilek dileyeceğiz. Gerçekten benim en çok elmas kazandığım yerlerden birisi dilek dileme yeri oldu. Hem buradan halo kazanabiliyoruz hem de elmas. O zaman nasıl yapılacağını göstereyim hemen. Buradaki suya tıklıyoruz. Otomatik olarak bu geliyor zaten. Buradan Make a Wish'e tıklıyoruz ve önümüze bir e, hikaye gelecek. Bu hikayeden dört tane seçenekten birisini seçerek elmas kazanmaya çalışacağız. Tabii halo gelirse o da alası zaten. Fakat dediğim gibi gelmesi çok zor. Burada dört tane şık var ve açıkçası ben bunlardan doğru bir cevap olduğunu düşünmüyorum. Bunlar birazcık şansa bağlı. O yüzden ben bir tane rastgele A'yı seçiyorum. Arkadaşlar şu an yetmiş beş X P kazandım. Bu X P'de levelimin artmasını sağlayan şey elmas bekliyordum ama gelmedi. Olsun. Şimdi hemen nereye gidiyoruz? İkinci adımımız olan şanslı çarka. Buradan hemen dünyaya tıklıyoruz ve şanslı çarka gidiyoruz. Bu arada sizler cihazınızdan ben ne yapıyorsam aynısını yapabilirsiniz. Böylelikle kolaylıkla elmaslarınızı katlayabilirsiniz. Bu dünyadan hemen şanslı çarka gidiyoruz. Burada gördüğünüz gibi çarkımızı tıklayıp çeviriyoruz. Hayalim şu an beş bin gelir mi bilmiyorum. Umarım beş bin gelir. Şu an bana bir hediye çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar, çıkan hediye de şu şapkaymış. Ee, güzel bir şapka. Fakat dediğim gibi elmas çıkmasını amaçlıyordum. Fakat elmas çıkmadı. Ama sizlerde elmas çıkabilir. Hem e, dilek dilemeden hem de çarktan. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen günlük elmas almamıza gidiyoruz apartmanlardan. Bunu almayı kesinlikle unutmayın.
Şimdi apartmanımıza geldik. Buradan para almama gibi bir şansımız yok. Buraya oturarak paramızı alıyoruz. Umarım güzel bir para alırım. Ve evet onuncu gündeymişim. O yüzden şimdi dört bin lirayı cebe koydum. Ve gördüğünüz gibi şu an tam olarak elli iki bin elmasım var. O zaman haydi şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki uyuyoruz. Çünkü uyumak enerjimizi gerçekten çok e, arttırıyor ve bize para kazandırıyor level arttırarak. Buradan ışıkları kapatmayı unutmayın. Size vereceğim en büyük taktik budur. Işıkları kapatarak daha hızlı uyursunuz. Böylelikle çok fazla beklemezsiniz. Ve şöyle de önemli bir nokta var ki burada tableti bırakıp gitmemeniz gerekiyor. Oyun sanırım bunu anlıyor. Bunu bir videoda görmüştüm ve e, haklı olabilirler. O yüzden böyle e, aktif olmalısınız oyunda. Evet, şimdi enerjim doldu. Gördüğünüz gibi iki yüz otuz altı level oldum ve level atladığım için üç yüz elmas kazandım. Şimdi elli iki bin üç yüz elmasla birlikte nereye gidiyoruz? Sıradaki durağımız olan Royale High okuldaki elmas yerlerini bulmaya. Buradan arkadaşlar Royale High'a tıklayarak New Campus'e tıklayabilirsiniz. Şimdi sizlere oradaki çok fazla elmas kazandıran elmas yerlerini göstereceğim. Bu arada tekrardan diyorum, bu video gerçekten çok değerli. O yüzden gözlerinizi dört açıp izleyin beni. Şimdi ben buraya arkaya müzik koyacağım ve siz de müzik eşliğinde hızlandırılmış videomla birlikte ben ne yapıyorsam aynı yerlere gidip o elmasları alabilirsiniz. Haydi o zaman hemen Royale High okuluyla başlayalım. Arkadaşlar bu arada aklıma gelmişken şunu söyleyeyim. Ee, burada elmasları alırken daha çok elmas almanıza yardım etmesi için Game Pass'ler kullanabilirsiniz. Bunları Robux'la alabilirsiniz. Ve Robux'la Game Pass aldıkça mesela şu an aldığımızın altı katı kadar fazla elması alabilirsiniz. Veya işte hızlı uçma gibi Game Pass'ler alarak bu, e, bu elmas kasma sürenizi daha da çok kısaltıp miktarını da artırabilirsiniz.
Bu arada gördüğünüz gibi e, biz oyunda çok fazla vakit geçirdikçe önceden aldığımız elmaslar tekrardan yerlerine koyuluyor. O yüzden buraya tekrar geldiğinizde bu elmasları almayı da unutmayın. Şimdi bu arada dersliklerin içinde de elmaslar var. Bunları da almayı kesinlikle unutmayın. Mesela bu kimya sınıfında gerçekten çok fazla elmas var. Evet arkadaşlar, ben Royale High'da da elmas toplamamı tamamladım. Sadece iki kere yaptım e, bu size gösterdiğim yerleri. Siz isterseniz bunu üç kere, dört kere veya beş kere yapabilirsiniz. Bu arada yaparken belki de böyle saatlerce uğraşmış gibi gözükebilirim ama hayır. Tüm size o gösterdiğim yerleri yapmak, yani bir tur beş dakika sürüyor. İki tur yaptım, sadece on dakikada arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yüzden fazla elmas kazandım. Ki bu bence gayet iyi. Dediğim gibi siz beş tur yaparsanız çok daha fazla kazanırsınız. O zaman haydi hemen diğer rotamıza gidiyoruz. Yani ne yapıyoruz? Sunset Island'a gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ben şu an Sunset Island'da birkaç tur oynamak için geldim.
Ee, burada zaten oynamak aşırı eğlenceli ve hem de çok fazla e, elmas ve X P kazandırıyor. Fakat oynamadan önce size şunları göstermek istiyorum. Sunset Island'da sadece yarışmaya girerek elmas kazanmıyorsunuz. Başka elmas kazanma yolları da var. Şimdi onları size göstereceğim. Buradan denize direkt atlıyorsunuz. Birlikte deniz kabuğu arayacağız arkadaşlar. O deniz kabukları bize gerçekten çok fazla elmas kazandırıyor. Bunun gibi deniz kabuklarını toplayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gerçekten çok az bulabildim bu deniz kabuklarından. Ben eskiden gerçekten çok çok daha fazla buluyordum ve çoğu elmaslarımı aslında buradaki deniz kabuklarından da alıyordum ve e, bunu çok az kişi biliyor gerçekten. Fakat siz dediğim gibi birazcık daha e, araştırabilirsiniz. Çünkü buradakileri sanırım çoğu kişi almış, yani diğerleri almış. Fakat siz oyun içinde de gidip bakmayı unutmayın. Şimdi ben yeni yarışmaya katılıyorum. Hemen birkaç tur burada oynayacağım. Bundan da gerçekten çok iyi elmas kazanacağımı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ben Sunset Island'da birkaç tur oynadım ee, ve sadece bir kere birinci oldum. Yani ben de ortalama olarak kazandım. Genellikle zaten üç turda falan birinci oluyorduk veya dört turda. Şu an gördüğünüz gibi elli beş bin altı yüz üç elmasım var. Aşağıda da görüyorsunuz iki yüz otuz sekiz levelim. Çünkü ben böyle arada enerjim yüzde sıfır olunca hemen gidip apartmanıma uyudum böyle bir iki tur sonra. Ve böylelikle hem bir level atladım hem de üç yüz elmas kazandım. Çok iyi oldu bu arada. Siz de enerjinizi bu yüzden kontrol etmeyi unutmayın. Ve bu arada burada birkaç tane takipçimiz var videoda. Onlara da buradan selam göndereyim. Bence elli beş bin elmas gayet iyi. Şimdi bakalım enerjimiz kaçmış. Enerjim yüzde sıfır olduğuna göre haydi gidip hemen uyuyalım. Hem level atlayalım hem de elmasımızı çok çok daha katlayalım. Bu arada tekrardan söylüyorum, uyurken ışığınızı kapatmayı unutmayın ve tabii ki ekranın başından kalkmayın. Böylelikle hemen hızlıca bir level atlayıp üç yüz elması cebimize koyuyoruz. Evet, enerjimiz doldu. Şimdi bakalım hemen, evet, üç yüz elmas kazandık ve iki yüz otuz dokuz levelim ya. Hem elmas kazanıyoruz hem de level atlıyoruz. Bence harika oluyor. Şimdi o zaman hemen sıradaki durağımıza gidiyoruz. Bu arada gerçekten şu an elli altı bin elmasa yaklaştık ve harika bence. Şimdi nereye gidiyoruz? Enchanting Sayg'a gidiyoruz. Burada gerçekten çok güzel elmas yerleri var. Evet arkadaşlar, Enchanting Sayg'a geldim. O zaman hemen müzikte girsin ve siz de e, ben ne yapıyorsam aynı yerlere giderek oradaki elmasları alabilirsiniz. Burası gerçekten bizlere çok fazla elmas kazandırıyor.
Gets kick.
Evet arkadaşlar, Enchanting Site gerçekten böyle çok fazla elmas kazandırıyor. Hem elmaslar yan yana böyle sıra sıra diziliyor. Ee, hem de böyle on tane elmas kazandıran hani çok elmas var ve şuna bakar mısınız? <laughs> Resmen bir elmas ağacı. Yani bu Enchanting Site'a sürekli gelip bu, e, elmasları <laughs> alabilirsiniz. Bu arada alamadım onu. Neden alamadım bilmiyorum. Ve evet arkadaşlar, aynı Royale High okulunda da sizlere dediğim gibi, e, çok fazla böyle karma karışık işte gizli ulaşması zor, yer, zor yerlere gitmektense, e, benim size gösterdiğim yerlere gidip ondan sonra tekrardan buraya dönmek en iyisi olacaktır. Çünkü zaten biz buraya gelene kadar elmaslar tekrardan oluşuyor. Bu arada gördüğünüz gibi beş tane elmas kazandıran üç tane elmas, e, bulduk daha demin. Bence harikaydı gerçekten. Evet arkadaşlar, tekrardan buraya geldim. Çünkü dediğim gibi biz buraya gelene kadar zaten bu elmaslar tekrardan oluşuyor ve böyle sıra sıra dizildiği için bu elmasları almak çok iyi oluyor gerçekten. O yüzden siz de buraya tekrar tekrar gelmeyi unutmayın.
I'm not very good with people. If you don't start a conversation, you won't have one. Have, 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 have one.
Evet arkadaşlar, Enchanting Site'daki, e, genel olarak çoğu elmas yerini gösterdim. Tekrardan <laughs> diyorum, çok fazla işte öyle uzak yerlere gitmeye gerek yok. Çünkü bu elmaslar hep zaten tekrar tekrar ulaşıyor, e, oluşuyor. Böyle kendimizi yormaya ve zamanımızı çok fazla kaybetmeye hiç gerek yok. Zaten, e, böyle artı beş elmas veren çoğu, e, elmasları aldık. Onları almayı unutmayın. Şimdi bakalım kaç elmasımız var? elli altı bin seksen altı. Bence gayet iyi. Üstelik sadece bir tur yaptım.
Eğer siz bu gösterdiğim yerleri ikinci kez daha alırsanız bu daha da çok artacaktır. Yani böyle bir bence elli altı bin iki yüz falan olur, böyle iki üç tur yapın bence siz bunu. O zaman hemen şimdi sıradaki durağımıza gidiyoruz. Altıncı maddemizi maalesef ki sadece yetmiş beş level ve üstü kişiler yapabilir. Bu birazcık Trading Hub'la e, alakalı bir madde olduğu için yetmiş beş level ve altı olanlar şu ekranda gösterdiğim dakikaya gidebilirler. Ve bu arada hala yetmiş beş levelin üstüne çıkamadıysanız ve çıkmak da istiyorsanız bizim level kasma videomuz sizler için çok etkili olacaktır. O zaman haydi yetmiş beş level ve üstüler birlikte Trading Hub'a gidelim. Arkadaşlar Trading Hub'a geldik fakat ne için? Hemen söylüyorum, Trading Hub gerçekten elmas kazanmak için çok iyi bir yer. Ee, şöyle yapabilirsiniz. Öncelikle eğer istemediğiniz veya artık kullanmadığınız ürünler varsa bunları Trading Hub'da satmaya çalışın. Ee, böyle yani çok da düşük fiyatları satmayın bu arada. Ürününüz eğer bedavaysa bile bunun değeri en az bin elmastır. Bunu sakın unutmayın. Siz isterseniz böyle fiyatını daha da çok arttırabilirsiniz. Çok fazla elmas kazanmak için gerçekten Trading Hub'dan çok iyi bir şekilde para kazanabilirsiniz. Veya eğer böyle gördüğünüz işte bin level bir kişi, hani ben rastlıyorum bazen böyle çok levelli kişiler gördüğünüzde bir şansınızı <laughs> deneyin. Bence hiç sıkıntı olmaz. Hani böyle eğer bana böyle yani biraz elmas verebilir misin? Ama bunu kibar bir şekilde söyleyin. Veya işte eğer kullanmadığın ürünler varsa bana verebilir misin gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Böylelikle hani genelde zaten çoğu çok levele sahip olan insanların kullanmadığı eşyalar çok oluyor ee, ve elmasları doluyor. Bence sizlere birazcık elmas ve ürün verebilir. O size verdiği ürünleri de Trading Hub'tan satabilirsiniz. Bu gerçekten bence çok iyi bir yöntem. Şimdi ben birazcık birkaç eşyamı satmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, ben şu an Trading Hub'da birkaç şeyimi sattım. Şu an ekranda da görüyorsunuz zaten. Ben böyle e, bir ekran görüntüsünü almıştım. Bir tane yüzüğü ve kolyeyi satmadım. Sonra birkaç tane böyle küçük ürünleri e, çok fazla fiyata satmadım. Böyle az miktara sattım. Hemen bakalım kaç elmasım oldu. Evet, şu an altmış iki bine yakın elmasım var. Bence bu gayet iyi. Gerçekten çok iyi gittiğimizi düşünüyorum. Bu videoya başladığımda elmasım kırk sekiz bin falandı. Ee, gerçekten bu yöntem çok işe yarıyor. Ve bu arada Trading Hub'da bir şeyler satmaya çalışırken tabii ki enerjim de azaldı ve enerjimin azaldığını görür görmez hemen gidip uyudum. Zaten Trading Hub'da hemen sizlere şurada göstereyim. Ee, burada uyuyabileceğiniz kısımlar var. Buradan kızlar için alana giriyorsunuz ve burada yatıp uyuyabilirsiniz. Böylelikle e, uyuyarak enerjinizi de tamamlayıp level atlayabilirsiniz. Ben şimdi yine yüzde yüz dolmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, enerjim yüzde yüz oldu. Tabii ki level atlamadım ama az bir yer kaldı. Bence gerçekten çok iyi gidiyoruz. O zaman şimdi hemen sıradaki maddemize geliyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Sıradaki durağımız RoyaleHigh yeni kampüs. Evet, şimdi RoyaleHigh yeni kampüsündeyiz. Ee, burada aslında eğer siz isterseniz sabahtan akşama kadar, yani saat yediden saat yaklaşık iki üçe kadar tüm derslere girebilirsiniz.
Ee, RoyaleHigh dersleri size para kazandırmıyor fakat X P kazandırıyor. X P kazanarak da level atlarsınız ve böylelikle üç yüz elmas kazanırsınız. Fakat bu birazcık hem uğraştırıcı hem de, e, uzun olduğu için, yani gerçekten çok zamanımızı aldığı için ben bunu pek size önermiyorum. Çünkü bu video hani gerçekten çok kısa zamanda nasıl çok elmas alırız onunla alakalı. Ee, direkt hani tüm derslere girmek yerine akşam RoyaleHigh okuluna gelip bakın saat tam böyle altı gibi. Tabii ki burada yine elmaslarımızı alıyoruz gelip gelmez. Saat sekizdeki baloyu beklemek. Baloyu beklerken elmasları aldıktan sonra siz giyinebilirsiniz. Fakat balonun başlamasını beklerken buradaki elmasları almayı kesinlikle unutmamanız gerekiyor. Dediğim gibi zaten buradakiler gerçekten çok elmas kazandırıyor. O yüzden ben şimdi sizlere, e, önceden gösterdiğim elmas yerlerindeki elmasları alıp ondan sonra da baloya katılacağım. Ki böylelikle beş yüz elması da alabilirim. Evet arkadaşlar, ben şimdi danstan sonraki bu sonunda beş yüz elmas alan ödüllü yarışmaya katıldım ve birinci oldum. Ee, şu an beş yüz elmasımı da aldım. Bakalım kaç elmasım var? Şu an altmış iki bin altı yüz kırk beş elmasım var. Gerçekten çok güzel. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bence gerçekten çok çok faydalı bir elmas kasma videosuydu. Sanırım yaklaşık olarak yirmi dakikadır falan oynuyorum. Veya, e, bana yani zaman gerçekten çok hızlı gibi geçti ve bu yirmi dakikada, sadece yirmi dakikada ben on beş bin elmas kazandım. Videonun başlarında kırk sekiz bin elmasım vardı. Şu an altmış iki bin elmasım var. altmış üç bin olacağım. altmış üç bin olmama çok az kaldı. Ve on beş bin elmas bence gayet iyi. Resmen böyle sanki bir dakikada bin elmas kazanmış gibiyim. Taktiğimi değiştirdim ve, e, sizlere de dediğim gibi bu taktik gerçekten benim çok daha işime yaradı. Ve bence bu videoyu da sizlerin daha çok işine yarayacak. O zaman haydi hemen sizler de artık bu videoyu yaparak bir sürü elmasa sahip olabilirsiniz ve yeni, e, yaz setini alabilirsiniz. Hayalinizdeki eteği, ayakkabıyı alabilirsiniz. Bu videodakileri, e, eğer sizin zamanınız varsa bir iki kere yapabilirsiniz. Yani yaklaşık olarak mesela bir gün bir saat oynasanız, yani bir saatte bu videoyu üç kere yapsanız bir günde kırk beş bin elmas ediyor. Bence bu gayet iyi. Veya sadece işte her gün bir kere bu videoyu yapabilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Bence gerçekten harika olur. O zaman sizlerle birlikte diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.